Afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Murat.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, eline sağlık.
Çağlar'la devam edelim. Teşekkürler Çağlar. Ve son olarak Ayten.
Eline sağlık.
Teşekkürler Ayten, alabilirsin tabağını.
Şimdi Dilan Hanım'dan başlayalım isterseniz.
Olur.
Şimdi Dilan Hanım öncelikle tebrik ederim, teşekkür ederim. Çok, yani benim için azim de önemli. E, tüm çalışma hayatımda. Tabii ki bu Bafra pidesi kolay bir ürün değil. Yani on yıl, yirmi yıl geçmesi gerekiyor iyi bir ürünü ortaya çıkarmak için. Biz de babamızdan bu mesleği devraldık ve hala benim dahi bilmediğim birçok şey var. Hala öğreniyorum ustalarımızdan. Çünkü herkesin bir e, yiyiş tarzı, yapış tarzı farklıdır. Ama ben sizin azminize hayran oldum. Yılmadınız. En sonunda başardınız. Yalnız tabii yetenek olarak da değerlendirmem gerekirse hız, pratiklik, e, Dilan Hanım'a altı puan veriyorum.
Çok teşekkür ederim şefim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Murat, Murat yeteneklisin bence hamur işlerinde, e, yaratıcısın da. Sunumların da çok önemli olduğunu söylemiştim. E, yalnız tabii ki bu e, Türk usulü bir ürün olduğu için, yerli bir yemek olduğu için sunumda da biraz daha tabii geleneksel Türk tarzı bir sunum olsaydı biraz daha iyi olabilirdi ama ben yaratıcılığı her zaman severim. Ee, pideyi açışın ince e, teknik detaylara dikkat etmen, sunuma önem vermen, e, bu konuda da yatkınlığından dolayı puanım sekiz.
Teşekkürler.
Çağlar çok hızlıydın, çok pratiksin. Yani buradaki her yarışmacının hakikaten değişik özellikleri vardı bugün. Hamuru da hemen hemen herkes güzel bir şekilde yaptı. Ee, yalnız bu tabii biraz e, deneyim gerektiren bir iş. <clears throat> Dediğim gibi yani herkes her ürünü aynı şekilde yapamayabilir. Azmin de iyiydi. Ürünlerini de elinden geldiğince yapmaya çalıştın. Yalnız hamurdaki pişkinlik ve şekil olarak iyiydi. Yalnız daha iyi olması gerekiyordu. Sana puanım yedi. Ee, neden kırdım tabii biraz da puanını? Çalışırken ne yapmamız lazım? Bütün malzemelerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Orada bir kaza oldu. Hepimiz kaza yapabiliriz. Ama e, buna dikkat etmek gerekiyor.
Yani yanlış yere koydum. Oraya koymamam lazımdı.
Evet, oluyor böyle kazalar.
Benim hatamdı.
Puanım yedi. Ee,
Normalde kaçtı bu kaza olmasaydı?
oradan tabii ufak bir
Puan kırdınız.
Ufak bir puan kırdım oradan.
Düşmemiş olsaydı, düşmemiş olsaydı diye soruyor.
Teşekkür ederim. Efendim? O zaman bir puan daha yükselebilirdi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayten Hanım zaten e, hamurcu Ayten diye böyle bir <laughs> lakabınız varmış galiba. Hamur işlerinde Ayten Hanım'ın iyi olduğunu da söylemişlerdi.
Abartıyorlar şef.
E, tabii ki ben bunlardan etkilenmedim.
Teşekkür ederim.
E, teknik olarak elinizin yatkınlığı, özellikle kıymalı pideyi hemen hemen birebir orijinaline yakın şekilde yaptığınız için kıymalıdan çok yüksek bir kanaat kullanıyorum. Çünkü bu kıymalı pide Türkiye'de birinci olmuş, derece almış pideci pide olduğu için siz bunu birebir layıkıyla orada bir adeta dokudunuz, yani hamuru çok güzel yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler şef.
Yuvarlak pidesi şekil olarak Murat'ın daha iyiydi. Tabii onun da pizza konusunda da yetenekleri varmış. Şekil olarak da biraz daha iyi olsaydı tam dört dörtlük bir ürüne yakın bir çabayla güzel iş çıkarttınız. Tebrik ediyorum.
Çok.
Puanınız on.
Ya. Ben sana dedim güven bana.
Bravo be. Teşekkür ederiz tüm yarışmacılara.
Yine tanıdık bir manzara. Tebrik ediyoruz.
Elinize sağlık ikinizin.
Teşekkürler.
Şefim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için ve çok önemli bir bilgi aslında.
Teşekkür ederim şefim.
Evet.
Ödüllü bir pideyi sırlarıyla bizle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz. Tebrikler Ayten'cim.
Teşekkür ederim.
Ee, buyurun takımlarınızın yanına geçebilirsiniz arkadaşlar.
Şef bana on puan verdi. Çok mutlu oldum. Evet, en yüksek puanı alacağımı bekliyordum ama on puan beklemiyordum. on puan beni ayrıca mutlu etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.